Fütuhu'l Gayb. Sultanül Evliya Gavs-ı Azam Abdulkadir Geylani Hazretleri. kırk altıncı Makale. Yolumda olanın rızkına kefilim. Hadis-i şerifi üzerine. Diğer bir kutsi hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, zikrimle uğraşıp benden bir talepte bulunmayan kimseye dua ederek ihtiyaç gösteren kimselerden daha fazla ihsan ederim buyurdu. Bu hadis-i şerifi biraz açıklamamız lazım. Buna anlayışımıza göre mana vermemiz gerekirse aşağıdaki şekilde manalandırmamız lazım gelir. Allah bir kimseyi kendine halis kul etmek arzu edince onu birçok deruni hallere kaptırır. Her çeşit belaya, mihnete, fitneye kaptırır. Zengin olmuşken fakre düşürür. Öyle zaman gelir ki dilenmeye kadar yol açılır. Çünkü her taraf sarılmış olur. Çalışamaz, edemez. Fakat dilenemez. Borç etmeyi aklına alır. Onu da yapamaz. Sonunu düşünür. Ama sonunda Allah'ın yardımıyla çalışma imkanına sahip olur. Allah bu çalışmada ona çok kolaylık ihsan eder. Her zaman böyle gitmediği de olur. Öyle zaman gelir ki benliği kırılsın diye dilenmek zorunda kalır. Ama az zaman sonra bunlar da kaybolur gider. Bu dilenme hususu birçokları için aynı olmaz. Düşkünlük zamanı dilenmek şirk olmaz. Bu da belli bir zaman için devam eder, sonra değişir. Borç alma yoluna düşer. Bu da bir nevi mecburiyet tahtında olur. Sonra bu da geçer.
Halkı bırakır. Onlarla yaptığı muameleyi keser. Kalbine bir ilham gelir. Her derdini hal diliyle Allah'a açmaya başlar. Allah da ona bol verir. Sussa da gelir, hal dili susar, kalpten istemeye başlar. Bunların hepsi sırayla olur. Şu muhakkak ki dille istenecek olsaydı belki dilek yerine gelmezdi. Zaten bu hale düşen bir kimsenin halktan bir şey istemesi yerinde olmazdı ve mümkün de değildi. Çünkü Allah onu her uymaz işten esirger. Bilhassa zatını bırakıp halka koşmaktan. Durum böyle olunca her ihtiyacı bol verilmeye başlanır ve artık beşeri durumuna lazım olan her şey kolay temin edilir. O insan öyle bir hale kavuşur ki bir şey kalbine gelse sanki kudret alemindeymiş gibi istediğini önünde bulur. İşte bu manaya işaret eden ayet. Allah sevdiği kulların dostu olur. Onları esirger. İşte bu ifadeler karşısında zikrimle uğraşıp benden bir talepte bulunmayan kimseye, duayla ihtiyaç gösteren kimselerden daha fazla ihsan ederim. Hadis-i şerifinin sırrı anlaşılır. Bu anlatılan hale fena tabir olunur. Velilerin son derecesidir. Ermişlerin son mertebesi sayılır. Bundan sonra bir nevi keramet sayılan yapma ve icat etme gibi haller zuhur eder. Sanki her şey iradesine bırakılmış gibi istediğini yapmaya başlar. Çünkü o insan kendisinde değil, hakladır. Nasıl ki Allahü Teala Hazretleri bir kutsi hadiste şöyle buyuruyor: Ey Adem oğlu! Ben Allah'ım. Benden başka ilah yoktur. Ben bir şeye ol demeyi istersem o olur. Sen de bana itaat edersen sana istediğini yapabilecek kuvveti veririm.